Öğretmenlerimizi, okullarımızı çeşitli alanlarda başarı gösteren, temayüz eden, ödüller alan okul idarelerini ve öğretmenlerini de tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Onları da bu vesileyle alkışlıyoruz ve alkışlatıyoruz. Marifet iltifata tabidir diye bir sözümüz var. O marifete de iltifat etmiş oluyoruz. Okul öncesi dönemde, ilkokulda, ortaokulda ve lisede hakikaten şehrimiz çok güzel başarılarla bizi iftihar ettiriyor, bizi gururlandırıyor ve göğsümüzü kabartıyor. Sadece mesele akademik başarı değil, sosyal yarışmalarda ki burada da ödüller de var, sosyal yarışmalarda çok iyi dereceler elde ettiler. Çeşitli branşlarda katılınan yarışmalarda Türkiye dereceleri elde ettiler. Bunların her biri bizim için eğitimin içeriği adına, müfredatı adına önemli bulduğumuz, alkışladığımız ve alkışlattığımız meselelerdir. İşte bu törenleri biz bunun için yapıyoruz. Mesele sadece sınav başarısı, akademik başarı değil. Meselenin bir tarafında sosyal başarılar, sosyal beceriler, bir tarafında teknik beceriler, başarılar var. Ama bundan da önemlisi, bu evlatlarımız, bu öğrencilerimiz milli manevi şuuru alan, vatan, millet, bayrak aidiyetini alan, ülkenin geleceği adına, devletin, milletin geleceği adına bu duvarda sağlam bir kaya görevi görecek, sağlam bir taş görevi görecek bir birey haline gelen, geçmişini bilen, tarihini bilen, ceddini, ecdadını bilen ve devletinin, bayrağının, milletinin bekası adına üzerine düşecek her türlü sorumluluğu yerine getiren, tarihini ve tarihinden gelen büyük liderlerini bilen, o değerlerine bağlı bir birey olarak yetişip yetişmemesi bizim açımızdan, buradaki bu kıymetli eğitimciler açısından, burada ödül alan almayan eğitimciler açısından en az akademik başarı kadar, en az karnelerindeki notlar kadar kıymet atfettiğimiz, önem verdiğimiz bir boyutudur. Çünkü alkışladığımız ve alkışlattığımız kıymetli öğretmenlerimiz ve kıymetli idarecilerimiz her şeyin en güzeline, en iyisine layık arkadaşlarımızdır. Ödül alan bütün öğretmen arkadaşlarımı, idareci arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Bu işe emek veren Milli Eğitim Müdürümüz, bir önceki Milli Eğitim Müdürümüz, bütün yöneticilerimiz, her birine teşekkür ediyorum. Bir dahaki sene Eylül'de okullar açıldığında daha üzerine ilave ederek, daha heyecanla, daha aşkla, daha şevkle, daha gayretle Rize'mizin, bu şehrin kıymetli evlatlarının eğitimleri için birlikte olmaya devam edeceğiz. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Allah'a emanet olun, hayırlı günler diliyorum.